Değerli izleyiciler, günün önemli gelişmelerini aktarmak için ekranlarınızdayız. Cumhuriyet'in kuruluşunun yüz birinci yıl dönümü Kayseri'de coşkuyla kutlandı. Etkinliklerde yer alan Türk bayrağı şeklindeki sıcak hava balonu ilgi gördü.
Kayseri'deki etkinliklerde Vali Gökmen Çiçek, Garnizon Komutanı Tümgeneral Kadir Kottaş ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, valilik makamında tebrikleri kabul etti. Daha sonra Cumhuriyet Meydanı'nda devam eden programda Çiçek, Kottaş ve Büyükkılıç askeri araçla törene katılanları selamladı.
Garnizon Komutanım ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım halkın ve tören kortejinin bayramını kutlamak üzere yola çıkmışlar.
Törende konuşan Kayseri Valisi Gökmen Çiçek şunları kaydetti. Bizler tarih sahnesine daha dün çıkmış bir millet değiliz. Binlerce yıldır varız. Bin yıldır bu coğrafyadayız. Tarih sahnesine çıktığımız ilk andan itibaren milletimiz saldırılarla, tuzaklarla karşılaştı. Yani milletimize kurulan tuzaklar ve saldırılar yeni değildir. Binlerce yıldır bu millet kendisine karşı kurulan tuzakları bozarak bugünlere gelmiştir. Bundan yüz yıl önce de milletimize çok büyük tuzaklar kurulmuştur. Aslan payına aslan olmayanlar talip olmuştur. Memleketimiz saldırı altındaydı. Her yer kapkaranlıktı. Ancak milletimiz kendi içerisinden çıkarttığı lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kenetlenerek kendisi üzerine hazırlanan bütün projeleri ve planları yıkıp atmıştır. Devletimizi aydınlığa çıkartmıştır. İşte bugün de bazıları milletimizi yok etmek için alçakça planlar yapmaya devam etmektedirler. Ancak şunu unutuyorlar. Vatanı için, milleti için ölmekten korkmayan, vatanı için ölmeyi şeref sayan bir milleti nasıl yok edeceklerdi? Ancak deneyecekler. Yıkamayacaklarını bile bile deneyecekler. Törende Kayseri İl Jandarma Komutanlığı Jandarma Asayiş Komando Bölüğü personeli, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Jimnastik takımı ve lise öğrencileri çeşitli gösteriler sundu.
Parlak yıldızı geçiyor, ay yıldıza bürünmüş ordu millet. Geçiyor cesaret, kahramanlık. Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Yıldızı geçiyor.
Bir gençlik.
Tunceli'de şenler, Ağrı'da da mertler, görevdeyse roketler, Unutulur dertler, kırmızı beyaz olur Diyarbakır'da her yer.
Derken kalmadığından dolayı hanın kenarındaki gübre yanında kalmak istendi. Tereddüt etti. Hancı içeri gir uyu, sıcaklar dedi. Dalgalanmış bayrak olmuş, yaşlı anaların duası, yaşa, var ol, şanlı Türk jandarması.
Taşlar.
Şanlı Gazi, sana selam, selam.
Vatan millet birliktir, işte bunun çabası, korur sizi gözü yaşlı anaların duası. Yaşa, var ol, şanlı Türk jandarması.
Erciyes Dağı'nda gerçekleştirilen tırmanışta zirvede açılan Türk bayrağının Vali Çiçek'e takdim edildiği tören, şiir dinletisi ve halk oyunu ekibinin gösterisinin ardından geçit töreniyle sona erdi.
Kadın İşbirliğini Geliştirme Derneği üyeleri yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla yürüyüş gerçekleştirdi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi önünde başlayan ve Cumhuriyet Meydanı'nda sona eren yürüyüşe Kadın İşbirliğini Geliştirme Derneği Başkanı Sema Karaoğlu, dernek üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Gruptakiler yürüyüşün ardından çeşitli marşları seslendirdi. Sema Karaoğlu burada yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Kadın İşbirliğini Geliştirme Derneği olarak herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Bayramımızın bugün yüz birinci yıl dönümü. Öncelikle kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, vatan için canını kanını feda etmiş tüm şehitlerimizi ve çok yakın zamanda TUSAŞ'ta kaybettiğimiz vatan evlatlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Bugün burada Kayseri yüzüncü Yıl Cumhuriyet Platformu'nun, ki Kadın İşbirliği Geliştirme Derneği olarak biz de bir paydaşıyız, Cumhuriyet yürüyüşünü yapmak için toplandık. Yürürken marşlarımızla, bu duygularla ilerleyeceğiz. Biz Kadın İşbirliğini Geliştirme Derneği olarak özellikle şu mesajı vermek isteriz. Mustafa Kemal Atatürk bu cumhuriyeti kurduğunda biz kadınlar için gerçekten emek verdi. Bugün biz kadınlar toplumun her alanında, her kesiminde üretebiliyorsak, çalışabiliyorsak, yer alabiliyorsak bunu Gazi Mustafa Kemal'e borçluyuz. Birçok Avrupalı kadından önce seçme seçilme hakkını elde etmiş kadınlarız biz. Dolayısıyla bu bayram en çok da kadınların hakkı.
Nevşehir'de genç bir kadın eski kocası tarafından otomobilin içinde tabancayla vurularak öldürüldü. Olayın ardından kaçan zanlı Kayseri'nin Develi ilçesinde jandarmaya teslim oldu. Nevşehir Yeni Mahalle'deki bir alışveriş merkezinin açık otoparkında elli A E M yüz yetmiş sekiz plakalı otomobilin içinde bir kadının kanlar içinde hareketsiz olduğu yönündeki ihbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Otoparka gelen ekipler araçta bulunan yirmi sekiz yaşındaki Mine Özcan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Araç ve çevresindeki araştırmada altı mermi kovanı bulan ekipler, kadının bir ay önce boşandığı Hüseyin Ç. tarafından vurulduğunu belirledi. Savcının olay yerindeki incelemesinin ardından Özcan'ın cenazesi Nevşehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Hüseyin Ç'nin Kayseri'nin Develi ilçesinde jandarmaya giderek teslim olduğu öğrenildi. Kayseri'nin Develi ilçesinde kömür yüklü kamyonun otomobile çarpması sonucu bir kişi yaşamını yitirdi, altı kişi yaralandı.
Sürücülerinin isimleri henüz belirlenemeyen otuz sekiz H U sıfır kırk yedi plakalı kömür yüklü kamyon Tekir Mahallesi Sanayi Caddesi'nde frenin patlaması sonucu otuz sekiz S Z iki yüz dokuz plakalı otomobile çarparak devrildi. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler kamyondaki yolcu E D'nin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan altı kişi ise kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı.
Kayseri'de hakkında on yıl dört ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari hükümlü yakalandı.
İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi aranan şahıslar büro amirliği ekipleri hırsızlık suçundan hakkında kesinleşmiş on yıl dört ay hapis cezası olan E Ö'nün yakalanması için çalışma başlattı. Bu kapsamda belirlenen adrese düzenlenen operasyonda E Ö yakalandı. Hükümlü emniyetteki işlemlerin ardından cezaevine gönderildi.
Çocuklarda ve gençlerde dijital bağımlılığın beraberinde getirdiği davranış bozukluklarını değerlendiren uzmanlar, çocukların serbest zamanlarında mutlaka bir sanat veya spor dalına yönlendirilmesi gerektiğinin altını çiziyor.
İstanbul'da on dokuz yaşındaki Semih Çelik'in dört Ekim'de kendisiyle aynı yaştaki Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner'i öldürdükten sonra Edirne Kapı'daki surlardan atlayarak intihar etmesi, çocuklarda ve gençlerde davranış bozukluklarına ilişkin tartışmalara yol açtı. Enstitü Sosyal Genel Koordinatörü Eğitimci Sosyolog İpek Coşkun Armağan yaptığı açıklamada, insanların serbest zamanlarını nasıl kullanacaklarını bilmemelerinden kaynaklı pek çok sorun yaşandığını söyledi. Bağımlılıktan şiddete kadar pek çok sorunun kökeninde serbest zamanın yönetilememesi olduğunu belirten Armağan şöyle konuştu.
Serbest zaman yönetimi e, şu anda e, mücadele ettiğimiz pek çok e, bağımlılıklardan şiddete, e, pek çok yani olumsuz sayabileceğim sosyolojik durumla ilgili e, meselelerin kökenine indiğimizde karşılaştığımız konulardan bir tanesi. Çünkü mevcut durumda insanlar aslında yoğunluktan değil, serbest zamanlarının e, nasıl kullanacaklarını bilmemelerinden kaynaklı bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Eğer biz anne babalar olarak serbest zamanımızda tamamen e, kısa videolar izleyerek, telefona bağlı kalarak veya televizyon ekranına bağlı kalarak bir serbest zaman yönetimimiz varsa çocuklarımızın yaşadığı şeyde şaşırmamamız gerekiyor. Ve o kadar hareketsizlik ve durağan hal enerjinin nereye akacağıyla alakalı bir kararsızlık çıkarır. Sonra o hiç tahmin etmediğimiz yerde açığa çıkar.
Armağan, ebeveynlerin çocuklarını serbest zamanlarında mutlaka bir sanat veya spor dalına yönlendirmesi gerektiğini sözlerine ekledi. Enstitü Sosyal Toplum Araştırmaları Koordinatörü Doktor Selçuk Aydın şunları kaydetti.
Sosyal medya baktığımızda e, suç dünyasındaki birçok insanın rahatlıkla kullandığı ve orada bir profil oluşturduğu ve bu profillerin ilgi gördüğü, çok e, ilgi çekici hayatlar yaşadığı ortaya konulmakta. Bu konuda sosyal medyada belli kısıtlamaların olması gerekiyor. Bunu niçin söylüyoruz? Sosyal medyanın Türkiye'den, hani sosyal medya dediğimizde aslında e, tamamıyla özgürlük alanı olarak kodlanıyor. Halbuki Twitter, Facebook değil mi? Instagram, bunlar bir şirket ve bu şirketlerin sahibi var ve dünyanın da en büyük zenginleri diyebileceğimiz konuma gelmiş kişiler. Ve hukukunu nasıl koruyoruz ya da nasıl bir sistem üzerinden yürüyor dediğimizde şirket merkezleri Türkiye'de değil. Yani senin toplumunu olumsuz derecede etkileyen bu kuruluşlarla hukuki bir zeminde aslında e, belli noktalarda sınırlamaların olması gerekiyor. Ne yazık ki sosyal medyada bu hayatların inanılmaz derecede ilgi çekici sunulması bunu etkilemekte. Aynı zamanda Bazı diziler var işte hepimizin bildiği ve bu diziler yine e, dijital platformlarda yayınlanmakta. Çok e, yakinen takip edilmekte, gençler için de neredeyse örneklik oluşturacak profillere dönmekte.
Sosyolog Nursen Tekgöz ise Türkiye'de hızlı kentleşmenin altyapı ve şehir planlamasında yetersizliğe yol açtığını, bunun da sosyalleşebilme imkanları açısından ciddi sorunları beraberinde getirdiğini kaydetti.
Türkiye'de son yıllarda çok hızlı bir kentleşme var. E, kentlileşme demiyorum, kentleşme var. E, dolayısıyla büyük şehirlere çok hızlı bir göç var. Kırsal alanlarda ciddi bir nüfus azalması var. E, bu da tabii kentsel altyapıda, kent alanlarında ciddi bir e, baskıyı da beraberinde getiriyor. E, bu anlamda kentsel planlama, kentsel düzenleme, e, insanların sosyalleşebilme imkanlarını geliştirebilmesi açısından çok önemli bir hale geliyor. Her zamankinden daha önemli bir hale geliyor.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Gökhan Yazgı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar ile Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'ni ziyaret ederek yapımı devam eden projelerde incelemelerde bulundu.
Başkan Memduh Büyükkılıç, Bakan Yardımcısı Gökhan Yazgı ve Milletvekili Hulusi Akar'a Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'ni ziyaretlerinde Vali Gökmen Çiçek de eşlik etti. İlk olarak Büyükşehir Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğiyle yaptırılmakta olan altı bin yüz metrekare kapalı alana sahip olacak İl Halk Kütüphanesi'nde incelemelerde bulunan heyet, yetkililerden proje hakkında detaylı bilgi aldı. Daha sonra Başkan Büyükkılıç Yazgı'ya Millet Bahçesi'ni gezdirdi. İncelemelerin ardından Mimar Sinan Kent Müzesi önünde açıklamalarda bulunan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Gökhan Yazgı, projelerinden dolayı Başkan Büyükkılıç'a teşekkür ederek şunları kaydetti.
bir milyon iki yüz altmış bin metrekarelik böyle güzel bir millet bahçesinde hem kültürün, hem sanatın, hem eğlencenin, her şeyin bir arada olduğu çok nadir, özel kurgulanmış bir alan. Gerçekten Memduh Başkan her zamanki özelliğini göstermiş. Planlama dahil olmak üzere, uygulama dahil olmak üzere en güzelini Kayserilerimize sunmuş. Şahsınıza teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. Bugün şu anda hem kent müzemizin inşaatını gezdik hem kütüphanemizi. Hızlı bir şekilde bu iki güzel yapıyı da hizmete alıp Kayseri halkımızı bu güzel yapıda güzel vakit geçirmeleri için belediyemizle birlikte bakanlık olarak neler yapabileceğimizi konuştuk. Kayseri için neler yapabileceğimizi, hem kültürünü hem turizmini daha iyi noktalara beraber hangi projelerle ileriye götüreceğimizi bugün masaya yatırdık. Misafirperverliği için değerli başkanım, değerli abim, Memduh abim, başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da Bakan Yardımcısı Yazgı'ya desteklerinden dolayı teşekkür ederek şöyle konuştu.
Gerçekten bize şehrimize olan her zamanki samimiyetiyle yardımcı olma anlayışından dolayı ayrıca minnet duyuyoruz.
Kayseri Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Furkan Yiğit ve takım arkadaşlarının geliştirdiği uygulama anne adaylarının hamilelik sürecinde doğru bilgiye ulaşmalarını hedefliyor.
Kayseri Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi ve Huawei Kampüs temsilcisi Furkan Yiğit, firma tarafından verilen eğitimlerde gösterdiği başarı sonucu ülke genelinde düzenlenen Ar-Ge Kodlama Maratonu'na katıldı. Diğer illerden eşleştiği takım arkadaşlarıyla çalışmaya başlayan Yiğit, Gebe, Anne ve Çocuk Destek Asistanı isimli projenin geliştirilmesine katkı sağladı. Özellikle kırsal kesimde bulunan anne adaylarının yirmi dört saat boyunca bilgi alabileceği uygulama, güncellemelerle geliştirilerek baba adaylarına da rehber olacak. Uygulamayı Türkiye'de ücretsiz olarak hizmete sunmak istediklerini söyleyen Furkan Yiğit şu bilgileri verdi.
Projemizin adı Gebe Anne ve Çocuk Destek Asistanı. E, projemizin amacı kırsal kesimdeki annelerin, hamile kadınların e, yirmi dört saat e, destek chatbotuyla e, sağlık hizmetlerini, güvenilir şa-, sağlık hizmetini sağlaması. E, neler kullanılıyor? Buradaki güvenilir veri setlerimize, Sağlık Bakanlığı'ndan aldığımız veri setleriyle istediği zaman, istediği şekilde sorular sorabiliyor, geri dönütler alabiliyor. E, ha-, doktora gitmeden önce ön bir rehber oluyor aslında. Gerekli durumlarda da doktora yönlendirebiliyor. Uygulamayı geliştirmeye devam ediyoruz. Ee, eğer desteklenirse zaten baba asistanı da var ekstra olarak. Babaların da ne yapması gerektiğini, hamile kadınların ya da annelerin fiziksel veya da ruhen desteğe ihtiyacı olduğu zaman babaların da ne yapmaları gerektiğini söyleyebiliyor.
Kayseri Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı ve Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Murat Taşyürek ise şöyle konuştu.
Daha önce de ben özel sektörde çalıştım, kamu kurumunda çalıştım ve birçok yazılım geliştirme projesinde aktif olarak görev yaptım. Bilgisayar mühendisliği sürekli gelişen, değişen, güncellenen bir meslek ve günümüzde neredeyse yapay zekanın olmadığı bir yazılım yok. Biz öğrencilerimizi yapay zeka projeleri olan yarışmalara katılmalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle TÜBİTAK ve Teknofest gibi projelerine katılmalarını tavsiye ediyoruz. Furkan bizim çok e, gelişimini takdir ettiğimiz, e, girişimciliğinden gurur duyduğumuz bir öğrencimiz ve bu projedeki başarıyla da aslında bizim eğitim sistemimizin ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor.
Değerli izleyiciler, bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda üçüncü tur heyecanı bugün oynanacak müsabakalarla başlayacak. Temsilcilerimiz Kayserispor ve Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü yarın deplasmanda tur şansı arayacak.
Ziraat Türkiye Kupası'nda üçüncü eleme turu mücadelesi bugün oynanacak sekiz maçla başlayacak. Geçmiş yılların aksine bu yıl eleme müsabakalarının seri başı takımlarının sahasında oynanması kuralı kaldırıldı. dördü Trendyol Süper Lig, yedisi Trendyol birinci Lig'de mücadele eden yetmiş takımın yer aldığı üçüncü tur müsabakaları tek maç eleme sistemine göre oynanacak. Temsilcimiz Kayserispor yarın İstanbul'da saat on üçte Silivrispor ile karşılaşacak. Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü ise deplasmanda Ankara Demirspor karşısında tur şansı arayacak. Mavi Siyahlıların maçı saat on üç otuzda başlayacak. Süper Lig'de onuncu hafta maçları tamamlandı. Galatasaray'ın namağlup liderliğini sürdürdüğü ligde temsilcimiz Kayserispor sekiz puanla on yedinci sırada yer aldı.
Haftanın kapanış maçında Galatasaray, derbide konuk ettiği Beşiktaş'ı iki bir mağlup etti. Puanını yirmi sekize yükselten lider Galatasaray, en yakın takipçisi Samsunspor'la olan altı puanlık farkı korudu. Beşiktaş bu sezon ligde ilk yenilgisini yaşarken namağlup tek takım Galatasaray kaldı. Süper Lig'de bu hafta Fenerbahçe sahasında Sipay Bodrum Futbol Kulübü'nü iki sıfırla geçerken Trabzonspor ise deplasmanda Göztepe'ye iki bir mağlup oldu. Kayserispor ise ligdeki ilk galibiyetini onuncu haftada Hatayspor karşısında aldı. Süper Lig'de on birinci hafta maçlarının programı şöyle. bir Kasım Cuma saat yirmi Gaziantep Futbol Kulübü Göztepe. iki Kasım Cumartesi saat on üç otuz Net Global Sivasspor Çaykur Rizespor. Saat on altı Bellona Kayserispor Adana Demirspor. Saat on dokuz Beşiktaş Kasımpaşa. üç Kasım Pazar saat on üç otuz Tümosan Konyaspor Rams Başakşehir Futbol Kulübü. Saat on altı İKAS Eyüpspor Atakaş Hatayspor. Saat on altı Sipay Bodrum Futbol Kulübü Corendon Alanyaspor. Saat on dokuz Trabzonspor Fenerbahçe. dört Kasım Pazartesi saat yirmi Samsunspor Onvo Antalyaspor.
Sevgili izleyiciler, günün önemli gelişmelerini sizler için ekranlara taşıdık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.